Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız ben size şurayı bir yeri kalmıştı geçen bölümde bu mob trap'in yapacağım demiştim, yaptım. Şimdi de bunun duvarını öreceğiz ve nihayet bu şey bizim için son bulacak bu kabus. Böyle kenarlarına duvarları örüyoruz şu an. Bu şekil. Artık işimiz kolay, o kadar böyle cambazlık işleri, düşme işleri gerektirmiyor. What? What? Tamam ya, düzgün olması gerekmiyor. Şunu şöyle. Şöyle yapalım. Çatısını da kapadıktan sonra bitecek zaten. Bu arada ben süremi başlatmayı unuttuğum için başlattım. Evet. Yani uzun bir video olabilir, kısa bir video da olabilir. Hiç bilmiyorum. Şurada aşağı inip taş almamız lazım. Onu biliyorum. Hmm, ekinlerimiz büyümemiş. Ben büyümüştü, topladım gerçi. Hatta pişmiş patatesimiz var. altı tane, yok beş tane. Bir tanesini yedim temin. Evet, biraz daha taş alayım. Bu arada demir aldım arkadaşlar. üç tane marketten. Hmm. Evet, bu arada şu ağaçları da keselim bu bitince. Bayağı iyi bir ağaç oldu bizim için. Ha, evet. Ne? Otomatik server restart. Abi kapanacak. Otomatik server restart ediyor şu an galiba. Aynen, attı. Server kapandı. Açacağım mı server acaba?
Arkadaşlar ben sorunu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim, hallettim sorunu. Server'a restart attılar ve e, oldu. Tamam, yeniden işimize koyulalım. Bu arada ben taşları bir şuraya alayım mı ya? Oh my god, aşağıda aşağı. Oh. Hop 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 hop. Ok ver. Heh. Ee, Allah'tan. Hadi git. Hoş, tamam. Meşale koymadık ya, sadece lavla duruyoruz, o yüzden biraz sıkıntı olabiliyor. Ben okları falan biriktiriyorum. yedi tane oldu. Ay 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 ay. Ölüyorum ben. Lan ölüyorum. Yapmasan oğlum. Heh. Öleceğim, bu zehir geçmez yirmi dört saniye. Regen olsun biraz canım. Yoksa bir oka falan giderim yani. Hah, şey alacaktık. Bu arada taş bitiyor. Birazdan bizi markete bir yolculuk bekliyor. Bu arada birazcık param azaldı. Şey de aldım diye. Ee, iron. altı tane değil de bir tanesi de kova yaptım. yedi bin sekiz yüz elli liram var. İyi ama ya temel şeyleri zaten biz yaptığımız için. Bu arada ölmüyorlar abi, ben bunu çözeceğim. Ölmüyorlar, aşağıya düştüler mi? Abi ölmüyorlar, ben burayı derinleştireceğim arkadaşlar. Siz merak etmeyin çünkü ölünmüyor bunlar. Orada bir tane kabak gibi örümcek durmuş. Hop hop. Aa. Hadi git bakayım. Git aşağı. Aşağı git. Aş ay ö ö ö. Mi sen aşağı lan. Git aşağı, ben alırım onları, tamam. Ah. Tamam. Bitiyor taşımız ve markete yolculuk.
Ben buraya meşale koyacağım abi. Öldüm. Güzel itemlar ama ben e, buradayken bir hemen pazara gideyim, itemlarımı alırım. Onlara satabilirim. Güzel para veriyorsa. Oo, tı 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 tı. beş altmış dörtlük alayım, mal parama bakayım. yedi bin elli liram kalmış, tamam. Slash home yazıp evime gidebilirim artık. Hop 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 hop. Ha! <laughs> Abi dur iki dakika, canım bir regen olsun ya. Bir dakika ben şu potatoları bir yiyeyim. Ee, sizi sandığa koyayım. Sen gel buraya, sen de gel. Böyle güzel güzel, tamam. Ee, şimdiden çalışmaya başladı alet. Meşale. Hmm. Abi benim meşale yapmam lazım şurada iki dakika. Odun var mı odun? Hah, var. Hadi. Tamam, bu kadar yeter. Şuradan da şeyimi alayım, zaten çıkarım yukarı. Burada böyle korunaklı oldu ya, zıplayamıyorsun ya burada. Evet, şunu yaptık. Torç dört tane, tamam. Aynen, tamam. Hmm. Şu e, güzel itemları koyayım. Örümcek gözü falan da satılıyor.
Evet. Torçu da koyalım. Tamam. Güzel. Şimdi gidebiliriz. Itemlarımı ezme. Ya. Tamam. Şunu ye. Bunu da ye üzerine. Oh my god sky. Evet. Tamam, başka neyle ya? Çatıyı kapatıyorduk biz en son. Ne oluyor? Ha, aşağıdaki zombiler ölüyor. Ben orayı bir büyüteceğim çünkü zombiler falan öldü mü öl, düştü mü ölmüyorlar. Birkaç blok herhalde hatalı yaptık. Ben aşağı doğru indireceğim onu biraz daha. Olur öyle. Hatalar. Hatta onu video içinde de yapabiliriz yani. Ha, ha, taş. Bunlar nasıl doğuyor? Anlayamadım. Şey o benim. Potato. Gel buraya ekelim seni de. Ekecek fazla aralığım olsa keşke. Ha, şu şeyler, okları satılacakları. Çürük et satılıyor mu bilmem, satılıyordur belki. Hatta arkadaşlar ben şunu tamamlamadan önce birazcık videoya renk gelsin diye ben şunları satayım. Satılacak başka bir şey buradan çıkar mı? Çıkmaz. Slash spawn. Evet, slash spawn'a gidelim bir. Satalım. Elimizdekiler satılıyorsa. Para kazanalım. İşimiz ticaret olsun. Bir saniye. Evet, geri geldim. Biz en son eşya satıyorduk. Şimdi. Evet. Ee, altmış dört sel sat.
altmış dört tane ok mu gerektiriyor? Allah. Hepsini altmış dörtte. Aa, evet anladım. O yüzden slash home diyoruz. altmış dörtlük olunca satacağız arkadaşlar bunları. Para veriyor ya seksen dolar seksen dolar ama hızlı akmaya başlayınca biz şu şeyi bitirirsek e, aletimizi hızlı akmaya başlar paralar ve öyle iyi olur yani bence. Şunları alalım, evet. Hı, düşüyorlar ya, bazıları düşüyorlar. Ölüyorlar da bazıları ölmeyip aşağı düşüyorlar. O çok kötü, creeper'lar filan. Ben onu video dışı veya video içi hallederim. Oo, bu zor iş vallahi biraz. Ha, çok komikti. Gerçekten çok komikti. Bu kadar işin arasında bir de aşağı düşmek. Baya baya bir güldüm. Baya baya. Ha, slash home hadi ya. Hı hı. kırk bir taş yeter mi bilmem. Ama o ben geldim. Ha, evet. E, ne yazıyorsun acaba? Bir dakika. Evet, videoyu üç kez böldüğüm için özür dilerim. Tekrar devam ediyoruz. Zaten ben şunu bitirip videoyu kapatırım. O kadar uzun olmasını istemiyorum. Ama adamımız yavaş yavaş gelişiyor. Bayağı güzel.
Oh abi çok uzun iş be. Düşme, düşme, düşme. Heh. Alırım bütün taşları yanıma, yeter ya artık. Aa. Ee, gebereceğiz. Hemen şuradan yemek yemek. Evet. Gel şuraya iki at. Kaç tane anam yine taş bitti ya. Vallahi var ya bak taş yetmeyecek. Gerçekten yetmeyecek. Yetmezse zaten video dışında yaparım ben artık onu. Şunu şöyle bir kazalım. Tamam. Yetti ya. Hadi. otuz başlarım senin şeyine ama. Aa. Allah. Ha işte şeyimiz de cehennemde açtığımız. Bu kadar taşla da olacak herhalde. Bitti ya. Bitti, az kaldı, az kaldı. Çık. Kendi kendine patlıyor o da. Zarar vermiyor serverdan dolayı. Şurada durmam lazım ben. Allah belanı. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Zaten bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.